İmpando Impaya. <laughs> O törene hiç katılmadım. En azından şimdiye kadar.
Ve aslan koruyucular Aslan Kayalığı'nın dört bir yanındaki hayvanları bu törene bizzat davet ediyor.
Hmm. Öyleyse tören anında Aslan Kayalığı sakinlerinin çoğu aslan koruyucuların çağırdığı yerde toplanacak. Böyle büyük bir şey ayarladıklarına göre birkaç davetsiz misafire ve özel bir konuğa itirazları olmaz herhalde. <laughs>
Merhaba Aslan Kayalığı sakinleri. Hepiniz Makini'nin İmpando İmpanyası'na hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz buraya.
Bildiğiniz gibi bu güzel Mizimu korusundaki her ağaç bir bilge Macuzi tarafından dikilmiştir. Evet, mesela benim diktiğim ağaç işte tam şurada. Artık çok daha büyük.
Bugün yaşam döngüsü devam ediyor. Çünkü Makini baobab ağacını dikiyor. Ve bu olayı kutlamamıza katkıda bulunmak için iki sevgili dostum bugün bizi yalnız bırakmadılar. Ve şarkı söylemeyi de kabul ettiler. Sözü daha fazla uzatmayacağım. İşte karşınızda Timon ve Pumba.
Eğer savana sana karşıysa,
her şey ters gidiyorsa,
korkmuş ve yalnız hissetme.
Kulak ver bu şarkıya. Her şey düzelir birlikte çalışınca.
Her şey düzelir birlikte çalışınca. Tu Ji I Nue. Tek söylemen gereken. Tu Ji I Nue. Bir şey ters giderse silkeleniriz biz de.
Bak etrafındaki dostlara.
Onlar hep yanında. Bizler beraber kalırsak
biz söyleriz gururla.
Her şey düzelir birlikte çalışınca. Her şey düzelir birlikte çalışınca. Tu Ji I Nue. Tek söylemen gereken. Tu Ji I Nue. Bir şey ters giderse silkeleniriz biz de.
Hadi moralimizi düzeltelim.
Hadi moralimizi düzeltelim.
Yükseliriz, göğe değeriz. Woo! Tu Ji I
Pekala, hepiniz planı biliyorsunuz. Timsahlar soldan, çakallar sağdan, sırtlanlar da ortadan. Onları diğer uçtaki büyük kayalığa doğru sürüyoruz.
<laughs> Asla unutamayacakları bir gösteri olacak.
Bence de. Hadi gidelim.
Sırtlanlar.
Merhaba aslan koruyucular. Umarım bölmüyoruzdur. <laughs>
Sırtlanlardan fazlası var. Timsahlar ve çakallar da burada.
Fuli, Ono, timsahlar, Beşli, Bunga, çakallar. Ben sırtlanları hallederim.
Peki ya onlar?
Biz bunun için eğitildik arkadaşlar. Bize nerede ihtiyacın var Kayon?
Hepimize.
Su aygırları Beşli'yle, lemurlar ve antiloplar Fuli ve Ono'yla. Filler sürüleri korumak için Bunga'ya yardım edin. Baba, biz de sırtlanlarla ilgileneceğiz.
Matodo, saklanacak bir yer bul.
Savaşacağız hakkımız için.
Aslan Kayalığı sakinleri birleşin.
Timon, ne yapacağız şimdi?
Yapılacak tek bir şey var Pumba. Şarkıya devam etmek.
Ha doğru, gösteri devam etmeli.
Tek söylemen gereken.